Şefim ben bir ne dakvaz ne pandispanya onun arasında bir hamur çektim. Şey, fındıklı. Ne dakvaz ne pandispanya. <laughs> Şefim yaratıcılık.
Ha, tamam canım yani.
Bu yaratıcılık değil, bu yaratamıyorsun.
Evet yani bu.
Yani yaptığınız yemeği anlatamıyorsunuz, o kadar acı ki.
Şefim
Yani.
ya şey böyle yani pandispanya değil, dakvaz da değil.
Güzel sen sor.
Başla şef.
Yani neyse ben pandispanya deniyorum ama pandispanya
Ya bu tek porsiyonlu pasta yaptı şefim. Bu tek porsiyonlu bir pasta yani. Bunu çok da abartmaya da gerek yok yani.
yok abartı değil de yani
Ama bunu arasında bir tek bir porsiyon bir pasta.
haklısınız. Onu fındıklı yaptım şefim. İçerisinde fındıklı bir kremam var pralineyle. Dışını çikolatalı fındıklı kapladım. Afiyet olsun.
Valla bence biz yaratıcılık oyunu bu dereceyi hiç yaşamadı desek bence yalan değildir yani. Ya sonunda yaratıcılık oyunu yemek sizden çıkıyor yani. Bunu yani yapmamak, bu pişirmek gibi şeylerdi.
Yani ondan ötesi var. Bir takım bir yemeği unuttu. Diğer yemeğin altından da metal parçası çıktı. Çok ilginç bir gün yaşıyoruz gerçekten.
Evet, teşekkür ederim size. Lütfen kenara alalım. Herkese teşekkür ederiz. Ellerine sağlık. Şimdi hemen başlıyoruz. Amuse-bouche. Mavi takım Erim, kırmızı takımda Hakan ve Kaslı Gabriel kullanarak en başarılı amuse-bouche yapan haftanın ilk takım oyunda ilk puan alanı mavi takımı.
Yani amuse-bouche çok fazla ağır. Yani ilk başta masamıza bu gelecek, sonra ne gelecek merak ediyorum. Dolayısıyla bir iştah açıcı olarak algıladığımızda bu tarafınki daha iştah açıcı.